12. mektup Bismihissubhane ve min şeynillâ yüsbihu bihamdi Esselamu aleyküm ve ala refekaeikum Aziz kardeşlerim O gece benden sual ettiniz ben cevabını vermedim Çünkü mesail-i imaniyenin münakaşa suretinde bahsi caiz değildir Siz münakaşa suretinde bahsetmiştiniz Şimdilik münakaşanızın esası olan üç sualinize gayet muhtasar bir cevap yazıyorum Tafsilini eczacı efendinin isimlerini yazmış olduğu sözlerde bulursunuz. Yalnız Kader ve Cüz-i ait 26. söz hatırıma gelmemişti, size söylememiştim. Ona da bakınız. Fakat gazete gibi okumayınız. Eczacı efendinin o sözleri mütalaa etmesine havale ettiğimin sırrı şudur ki, o çeşit meselelerdeki şüpheler erkan-ı imaniyenin zaafından ileri geliyor. O sözler ise erkan-ı imaniyeyi tamamıyla ispat ederler. Birinci sualiniz. Hz. Adem'in aleyhisselam cennetten ihracı ve bir kısım beni Adem'in cehenneme idhali ne hikmete mebnidir? El cevap, hikmeti tavziftir. Öyle bir vazife ile memur edilerek gönderilmiştir ki, bütün terakkiyat-ı beşeriyenin ve bütün istidadat beşeriyenin inkişaf ve imbisatları ve mahiyet-i insaniyenin bütün esma-i ilahiyeye bir aynayı camiye olması, o vazifenin netayicindendir. Eğer Hz. Adem cennette kalsaydı, melek gibi makamı sabit kalırdı. İstidadat-ı beşeriye inkişaf etmezdi. Halbuki yeknesak makam sahibi olan melekeler çoktur. O tarz budiyet için insana ihtiyaç yok. Belki hikmet-i ilahiye, nihayetsiz makamatı kat edecek olan insanın istidadına muvafık bir dar teklifi iktiza ettiği için, melaikelerin aksine olarak, muktezai fıtratları olan malum günahla cennetten ihraç edildi. Demek Hazreti Adem'in cennetten ihracı, aynı hikmet ve mahs rahmet olduğu gibi, küffarın da cehenneme idhalleri haktır ve adalettir. 10. sözün 3. işaretinde denildiği gibi, Kendan kafir az bir ömürde bir günah işlemiş. Fakat o günah içinde nihayetsiz bir cinayet var. Çünkü küfür bütün kainatı tahkirdir kıymetlerini tenzil etmektir. Ve bütün masnuatın vahtaniyeti şahadetlerini teksiptir. Ve mevcudat aynelerinde cilveleri görünen esma-i ilahiyeyi tezyiftir. Onun için mevcudatın hakkını kafirden almak üzere, mevcudatın sultanı olan Kahhar-ı Zülcelal'in kafirleri ebedi cehenneme atması aynı hak ve adalettir. Çünkü nihayetsiz cinayet, nihayetsiz azabı ister. İkinci sualiniz şeytanların halkı ve icadı ne içindir? Cenab-ı Hak şeytanı ve şerleri halk etmiş, hikmeti nedir? Şerrin halkı şerdir, kabihin halkı kabihtir. El cevap, haşa, halkı şer şer değil, belki kes bir şer şerdir. Çünkü halk ve icat bütün netayice bakar. Kesb hususi bir mübaşeret olduğu için hususi netayice bakar. Mesela yağmurun gelmesinin binlerle neticeleri var bütünü de güzeldir. Suyu ihtiyarıyla bazıları yağmurdan zarar görse, yağmurun icadı rahmet değildir diyemez. Yağmurun halkı şerdir diye hükmedemez. Belki suyu ihtiyarıyla ve kesbiyle onun hakkında şer oldu. Hem ateşin halkında çok faydalar var, bütünü de hayırdır. Fakat bazılar suyu kesbiyle, suyu istimaliyle ateşten zarar görse, ateşin halkı şerdir diyemez. Çünkü ateş yalnız onu yakmak için yaratılmamış. Belki o kendi suyu ihtiyarıyla yemeğini pişiren ateşe elini soktu ve o hizmetkarını kendine düşman etti. Elhasıl hayr kesir için şer kalil kabul edilir. Eğer şer kalil olmamak için hayr-ı kesire intihac eden bir şer terk edilse, o vakit şer kesir irtikab edilmiş olur. Mesela cihada asker sevk etmekte elbette bazı cüzi ve maddi ve bedeni zarar ve şer olur fakat o cihatta hayr kesir var ki, İslam küffarın istilasından kurtulur. Eğer o şer kalil için cihat terk edilse, o vakit hayr kesir gittikten sonra şer kesir gelir. O aynı zulümdür. Hem mesela kangren olmuş ve kesilmesi lazım gelen bir parmağın kesilmesi hayırdır, iyidir. Halbuki zahiren bir şerdir. Parmak kesilmezse el kesilir, şer-i kesir olur.'' İşte kainattaki şerlerin, zararların, beliyelerin ve şeytanların ve muzırların halk ve icatları şer ve çirkin değildir. Çünkü çok netayici mühimme için halk olunmuşlardır. Mesela melaikelere şeytanlar musallat olmadıkları için terakkiyatları yoktur. Makamları sabittir. Tebeddül etmez. Keza hayvanatındaki şeytanlar musallat olmadıkları için mertebeleri sabittir, nakıstır. Alem insaniyette ise Meratibi terakkiyat ve tedenniyat nihayetsizdir. Nemrutlardan Firavunlardan tut ta Sıddık'ın evliya ve enbiya'ya kadar gayet uzun bir mesafeyi terakkiyi var. İşte kömür gibi olan ervahı safileyi elmas gibi olan ervahı ali'den temyiz ve tefrik için şeytanların hılkatiyle ve sırr teklif ve bazı enbiya ile bir meydanı imtihan ve tecrübe ve cihat ve müsabaka açılmış. Eğer mücahede ve müsabaka olmasaydı, madeni insaniyetteki elmas ve kömür hükmünde olan istidatlar beraber kalacaktı. Alayı illiğindeki Ebu Bekir Sıddık'ın ruhu, esfelisafilindeki Ebu Cehil'in ruhuyla bir seviyede kalacaktı. Demek şeyatin ve şerlerin yaratılması büyük ve külli neticeye baktığı için icatları şer değil, çirkin değil. Belki suyu istimalattan. Ve kesb denilen mübaşeret hususiyeden gelen şerler, kirkinlikler, kesb bir insana aittir. İcad-ı ilahiye ait değildir. Eğer sual etseniz ki, bir i enbiya ile beraber şeytanların vücudundan ekser insanlar kafir oluyor, küfre gidiyor, zarar görüyor. El-hükmülil ekser kaidesince, ekser ondan şer görse, o vakit kalkışer şerdir. Hatta bi'set-i enbiya'daki rahmet değil denilebilir. El-cevap, Kemiyetin keyfiyete nispeten ehemmiyeti yok. Asıl ekseriyet keyfiyete bakar. Mesela 100 hurma çekirdeği bulunsa, toprak altına konup su verilmezse ve muameleyi kimyeviye görmezse ve bir mücahede-i hayatiyeye mazhar olmazsa, 100 para kıymetinde yüz çekirdek olur. Fakat su verildiği ve mücahide-i hayatiyeye maruz kaldığı vakit, suyu mizacından 80'i bozulsa, 20'si meyvedar 20 hurma ağacı olsa, Diyebilir misin ki suyu vermek şer oldu, ekserisini bozdu? Elbette diyemezsin. Çünkü o 20, 20 bin hükmüne geçti. 80'i kaybeden, 20 bini kazanan zarar etmez, şer olmaz. Hem mesela tavus kuşunun 100 yumurtası bulunsa, yumurta itibariyle 500 kuruş eder. Fakat o 100 yumurta üstünde tavus oturtulsa, 80'i bozulsa, 20'si 20 tavus kuşu olsa, denilebilir mi ki çok zarar oldu, bu muamele şer oldu?'' Bu kuluçkaya kapanmak çirkin oldu, şer oldu. Hayır öyle değil, belki hayırdır. Çünkü o tavus milleti ve o yumurta tayfesi 400 kuruş fiyatında bulunan 80 yumurtayı kaybedip 80 lira kıymetinde 20 tavus kuşu kazandı. İşte nevi beşer, bi'set enbiya ile, sırrı teklif ile, mücahede ile, şeytanlarla muharebe ile kazandıkları yüzbinlerle enbiya ve milyonlarla evliya, ve milyarlarla asfiya gibi âlem-i insaniyetin güneşleri, ayları ve yıldızları mukabilinde kemiyetçe kesretli, keyfiyetçe ehemmiyetsiz, hayvanat-ı muzırran evinden olan küffarı ve münafıkları kaybetti. Üçüncü sualiniz. Cenab-ı Hak musibetleri veriyor, belaları musallat ediyor. Hususan masumlara, hatta hayvanlara bu zulüm değil mi? El cevap, haşa, mülk onundur mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Hem acaba sanatkar bir zat, bir ücret mukabilinde seni bir model yapıp, gayet sanatkarana yaptığı murassa bir libası sana giydiriyor. Hünerini, meharetini göstermek için kısaltıyor, uzaltıyor, biçiyor, kesiyor, seni oturtuyor, kaldırıyor. Sen ona diyebilir misin ki beni güzelleştiren elbiseyi çirkinleştirdin? Bana oturtup kaldırmakla zahmet verdin? Elbette diyemezsin. Dersen divanelik edersin.'' Aynen öyle de sani Zülcelal, göz, kulak, lisan gibi duygularla murassa, gayet sanatkarane bir vücudu sana giydirmiş. Mütenevi esmasının nakışlarını göstermek için seni hasta eder, müptela eder, aç eder, tok eder, susuz eder, bu gibi ahvalde yuvarlatır. Mahiyeti hayatiyeyi kuvvetleştirmek ve cilveye esmasını göstermek için seni böyle çok tavırlarda gezdiriyor. Sen eğer desen beni ne için bu mesaibe müptela ediyorsun? Temsilde işaret edildiği gibi yüz hikmet seni susturacak. Zaten sükün ve sükunet, atalet, yeknesaklık, tevakkuf bir nevi ademdir, zarardır. Hareket ve tebeddül vücuttur, hayırdır. Hayat, harekatla kemalatını bulur. Beliyat vasıtasıyla terakki eder. Hayat, cilve-i esma ile muhtelif harekata mazhar olur, tasaffi eder, kuvvet bulur inkişaf eder, imbisat eder. Kendi mukadderatını yazmasına müteharrik bir kalem olur, vazifesini iyi ifa eder. Ücreti i uhreviyeye kesbi istihkak eder. İşte münakaşanızın içindeki üç sualinizin muhtasar cevapları bu kadardır. İzahları 33 adet sözlerdedir. Aziz kardeşim, sen bu mektubu eczacıya ve münakaşayı işitenlerden münasip gördüklerine oku. Benim tarafımdan da yeni bir talebim olan eczacıya selamet de ki, meskur mesail gibi dakik mesail-i imaniyeyi mizansız mücadele suretinde cemaat içinde bahsetmek caiz değildir. Mizansız mücadele olduğundan, tiryak iken zehir olur. Diyenlere, dinleyenlere zarardır. Belki böyle mesail-i imaniyenin, itidal edemle demle, insafla bir müdavele-i efkar suretinde bahsi caizdir. Ve de ki, eğer senin kalbine bu nevi mesailde şüpheler gelirse ve sözlerden de cevabını bulmazsan hususi bana yazarsınız. Hem eczacıyede merhum pederi hakkında gördüğü rüya için hatırıma şöyle bir mana geldi ki, merhum pederi doktor olmak münasebetiyle çok salih ve mübarek, belki veli insanlara faydası dokunmuş ve ondan memnun olan ve menfaat gören o mübareklerin ervahları, onun vefatı hengamında kuşlar suretinde, en yakın akrabası olan oğluna görünmüş. Onun ruhuna şefaat kerane bir hoşamediğin evinden bir istikbal ettikleri hatırıma geldi. O gece burada beraber bulunan bütün dostlara selam ve dua ederim. El-Baki, -el Sayit Nursi